Sıra geldi ikinci bölümde. Asıl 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 olay burada başlıyor. Gördüğünüz gibi aracımızın keçesinin içler acısı durumu, bakteri üremiş ve bu koku nasıl olmaz sormak isterim size. Bundan sonraki süreç işleyişimiz tamamıyla artık en sevdiğimiz, en keyifli kısmı detaylı temizlik kısmı. Her anı sizlerle paylaşmaya çalıştım. Artık bu süreçte buyurun efendim, video aksın, iyi seyirler.
Evet, sabah temizliği, keçe, eski keçe çıkarıldı. Evet, gördüğünüz gibi şu an yeni keçe kesildi. Artık koku gidericimizi sıkıyoruz. Son dokunuşlar. Şu alt kısmı da. Günaydın Serkan. Kolay gelsin.
Detay temizlik işlemindeyiz.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Dünkü kokudan eser yok.
Evet. Tertemiz oldu araba.
Evet. Koku gitmiş, şahane.
Tabanı yaptım, koltukları yaptım, ön göğüsü yaptım, tabanı yaptım. Sonrasında şu an bagajdayım. Sonrasında arabayı yıkamaya alacağım, bitecek.
Süt mağduru aracımız ismi süt mağduru olarak kalsa da şu an artık o mağduriyetten hiçbir şey kalmadı. Aracımızın komple temizlik işlemleri bitti. Ahtapot süreci devam ediyor. Aracımızın kapısını açalım. Evet, şu an kapıyı açtığınız an sizi misler gibi bir koku karşılıyorsa oldu bu iş demektir. En son aracımızı ne yapacağız? Ahtapotumuzdan sonra da aracımızı toparlayacağız ve son kontrollerini yaptıktan sonra araç sahibimize teslim edeceğiz efendim. Evet, şu an son kontrollerimiz eşliğinde Serkan aracını toparlıyor. Şöyle hemen detayları göstereceğim.
En hızlı bakteri yayan ve böylesi kötü bir kokuya sebep veren balık suyu, peynir suyu, yoğurt, süt ve süt ürünleri. Bu tarz şeyler araç üzerine döküldüğü andan itibaren asla bekletilmemeli. Doğru yerde, doğru şekilde, doğru uygulamalarla giderilebileceğini unutmayalım. AutoClub Kurtköy olarak bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz efendim.